Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Bunun da farkındayım. Yaz mevsiminde, yaz tatilinde atmıştım en son videomu. Hatırlıyor, hatırlamıyorum ama galiba en son videomu da sildim. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Şey, en son videom galiba Ağustos ayında çektim diye hatırlıyorum. Oğlum çok hızlı oldu. En son videom Minecraft videosuydu da şeyde çektim. Adı nedir onun? Ee, ulan bak herkes çıkıyor. En son videomu Ağustos ayında Minecraft oynarken çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. İşte bu anda, böyle bir anda şey, ayrıca bazı arkadaşlar da abonelikten çıkmış. Abonelik önemli değil, onu hallederiz ama şey demek istiyorum. Çok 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 uzun zamandır oynamıyorum gerçekten. Ağustos ayında yaz mevsiminde ablamın düğünü işi vardı. Düğün vardı. Ortalık karıştı. Benim oksijende görevim var. Şu an ne yapıyorum? Sonra onun yanında üstelik bunu tahmin etmiştim bak. Beni gördüğü anda yön değiştireceğini çok iyi tahmin etmiştim. Bas düğmeye. Şey söyleyeyim. Şey en son çektiğimiz Ağustos'taki e, Minecraft videosunda yanımda oynayan bir arkadaşla beraber oynamıştık ama onunla konuşuyorduk. Bu yüzden de videoda ses çıkmamış. Ses yok diye yorumlara abanmışsınız, farkındayım bunun. Sesin olmadığını farkındayım ve gerçekten çok utanç duyuyorum, üzüldüm. O küçük detayı atlamış <laughs> olabiliriz. Ama üstelik birkaç aydır, yani maşallah bir altı ay oldu oynamayalı. En son ne zaman oynamıştım? Ağustos'ta düşününce sekiz, on iki, dört ay olmuş. Pardon, altı değil dört ay. Ya dört ay da az değil yani. Muhtemelen çatlamışsınızdır lütfen artık video gelsin video gelsin diye diye. Ben de artık siz daha fazla çatlatmayıp gelmek istedim. Zaten artık bir de yeni bir laptop aldık ve laptopta ekran nasıl kaydediliyor onu iki saat, iki yıl daha doğrusu çözmeye uğraştım ben. Sizi çok fazla beklettiğim için affe-, affedin beni lütfen, özür dilerim. Şey, beni beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonra o Minecraft oynamak istiyorum tabii ama kişisel oynamak benim çok hoşuma giden bir şey değil şahsen. Şahsen yani böyle tek başıma veyahut arkadaşımla oynamamı istediğiniz, e, Among Us videoları veyahut Minecraft videoları varsa bu videoya yok kısıtlama koymayacağım. Ne kadar atarsanız atın. Ben öyle psikopat YouTuber'lar gibi şu kadar atın, şu kadar atın diyen ve zorlayan kişilerden değilim. Lütfen. Zorlamayacağım sizi. Ne kadar beğeni atarsanız atın ya da atmayın. Ben farkındayım. Bayağı bir aksattım bu video şeysini.
Baya baya bir şey yaptım. Ara verdim. Ya bu artık ara vermekten çıktı. Baya bir yok etmeye döndü. Kanalda bayağı aksattığımın farkındayım. Bu yüzden şey, hepinizden tekrardan özür diliyorum. Bu dört yıllık rastgele basıyorlar ya. Çok sinirime dokunuyor bu rastgele basmalar ama hepinizden özür diliyorum. Beni beklediğiniz için teşekkür ederim. dört aydır. Bundan sonra artık oo, üç kişiydik. iki kişi kaldı. Bu hiç iyi olmadı vallahi. Hadi bakalım şey. Bir de o geçenlerde oynadığımız Minecraft videosunda ses çıkmamış. Arkadaşımla konuşuyordum ben, o videodaki arkadaşımla. Onunla konuştuğum için videoda ses çıkmamış. O küçük detay atlamış olabilirim. Sonlara doğru bir ses var. Onun dışında çok bir şey yok. O videoda çok güzel de oysa ne güzel bir survival başlamıştı. Gezmeli tozmalıydı. İyi gidiyordu yani ama ses olmaması yüzünden e, yorumlara abanmışsınız. İşte bu küçük detayı unuttuğum için özür dilerim. dört aydır da sizi beklettim. Hepinizden beni beklediğiniz için azimle teşekkür ederim. Şey, bu arada hala bekliyorum oy vermeleri. Bir yandan da takip edeyim bari. Aa, kaybettik galiba. Galiba kaybettik. Dolayısıyla hepinizden teşekkür ederim beni beklediğiniz için. Ve şahsen ben tek başıma Minecraft videosu çekme konusunda pek iyi değilim. Yani ben şahsen tek başıma oynamam Among Us'ı veyahut Minecraft'ı. Kişisel survival yapanları, modsuz survival yapanları tamam takdir ederim. Kendi başına oynuyor ve gayet adil. Sakin sakin, sessiz sedasız. Özellikle de bir de şey, bunu nasıl söylesem size? E, yani birçok YouTuber survival'ı ya kendisi yapıyor ya arkadaşlarıyla yapıyor. Ama arkadaşlarla oynarken Among Us'ı veyahut Minecraft'ı o tadı çıkarmıyor. Gerçekten öbürleri çıkarmıyor. Bunlar online ve de güzel oyunlar. Ee, şahsen ben tek başıma Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum. Yakın bir zamanda yaparım. Ama şahsen tek başıma yaparım ama ee, yani arkadaşımı da bekleyeceğim. Bir de o önceki videodaki arkadaş var ya. Onu da bayağı bir zorladım yani. Birazcık zorlama oldu o videoda. O da kendi kendine oynuyordu yani, güzeldi ama ah, düğmeye basacak. Aman ne güzel. Ah ne güzel. Aa çıktı lan. Oyundan çıktı. Ne güzel.
Rastgele kazandık. Yani demek istediğim, gerçekten hepinizden beni beklediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizden özür dilerim. Bak kaçıncı tekrarlayışım bilmiyorum. Çok yakın bir zamanda eğer arkadaşımı ikna edebilirsem veya oynamak isterse, izin alabilirse onunla beraber oynayacağız. Bir de yeni bir laptop aldık ve bu laptop bayağı şey yani kullanması zor demeyeyim de. Ekran kaydetmek biraz karışık geldi. İki yıl onu aradım yani aldığımızdan beridir. Sonunda hallettim bu işi. Gerçekten oldukça mutluyum. Şey. Tutmadı ya. on iki impostor varmış. Neyse artık. Şimdi oğlum yeter ama ya. Şimdi şey. Lan bir anlamda çiçeği baga girdi sandım. Ee, geçen aylarda yaptığım hataların hepsinden dolayı sizlerden özür dileyip beni affetmenizi rica ediyorum. Ve artık oğlum buradaki bomba da hızlı halledildi lan. Bak. Kesin öldürecek var ya bak kesin. Aa öldürmemiş lan. Oğlum gitseniz öbürüne. Allah Allah. Direkt kazanacağız ya. Serra benim takip ediyorsun. Yol mu arkadaşı oluyor mu bilmiyorum, anlamadım. Hepinizden dolayı özür dileyip aha. Kapı kapalı. Abi kapıyı rastgele kapatıyorlar. Hiç iyi bir şey değil. Çok acemice bence. <clears throat> Yani arkadaşlarla oynarken Among Us daha güzel oluyor. Veya Minecraft. Veya başka bir şey. Nasıl diyeyim bunu size? Online oyun. Geçen aylarda yaptığım bütün hataları artık telafi ettiysem veya siz beni affediyorsanız, helal ediyorsanız ben artık gideyim oğlum. Aha. Aa, çıkmayın ya, çıkmayın. Tam da yerinde çıkıyorlar. <clears throat> Tam da yerinde çıkıyor. O. Navigation'daydım lan ben, ne diyorum?
Arkadaşlar geçen aylarda yaptığım bütün hataları telafi ettim. Ve artık oyuna odaklanalım lütfen. İki el, iki el bitiyor artık yani. İki elin sonuna geldik. İki tane elin. Herkes skiplemiş. Bir de Sera'ya vermiş. Allah Allah. Şimdi şurada var bir tane. Şun, oğlum bunların hepsi düz geldi lan. Şansa bak. Şunu halledelim önce. Bu da şimdi altmış saniye süre, bak şu sağ üst köşede gözüküyor. Uğraşamam vallahi. Bir saat bekleyeceğim onu. Tamam, security'nin kapısı kapandı. Security'nin kapısı kapandı ve kameralara kimse bakmıyor. Oğlum herkes çok şüpheli hareketler sergiliyor. Tövbe yarabbi. Navigasyonda aa, herkes oradaydı. Demin herkes oradaydı. Vallahi ben gitmem aga. Yapacak başka bir işim var mı? Var. Oğlum hadi gitsenize. Allah'ım ne bekliyor bunlar ya? Allah. Şimdi güzel. Ve bakalım Medbay'de ölü var mı? Yok. Evet, ne bekliyordun? Ne bekliyordun? Vallahi ne bekliyordun? Aa lan lan ben oldum odanın sahibi. Aa çok iyi. Odanın sahibi ben olduğuma göre burada biraz engineer sayısını oğlum bayağı azaltmış ya. Allah seni kahretmesin. Şunu da şöyle, şunu şöyle yapsak. Guardian Angel yüz yap. Space Shooter iki zaten olur. Görevde de bir tık azaltalım ha. Ya, açabildiğini açmış adam. Biraz da rollayak şunları. Neyse abi ben beklemem bunları. Şuna gidelim bak. Şu da güzel duruyor. Hadi bakalım. Şimdi o oyuncusu da güzel. Engineer var iki tane. Oğlum ama on beş kişi arasında iki engineer var ya. O da biraz az gibi ya. More engineer. More engineer.
Aa, Türk varmış lan. Aa, biri bu yazdı. Adı da Adaydı. Ada. Türkmüş lan. Türk varmış burada vallahi. Beklemedim ben şahsen çok fazla. Lan yine tutmadı ya. Bak. Tamam, kızma. Sakin ol. Rastgele çıkanlar gibi olma. Aa, oksijende var. Oğlum bu görevler çok az lan. İyi valla. Çok az görev var. Burada yok aslında da. Aman iyi oynuyor artık impostor kimse. Ama çıkıyor. Herkes çıkıyor böyle. Oğlum. Yeşil mi? Yok değil. Hadi bakalım. Herkes çıkıyor ama herkes çıksın keyfine göre ya, Allah Allah. Olmaz böyle. Among Us'ı sevdiyseniz yorum yapıp like atabilirsiniz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bruh, I'm not pink, I'm rose. Peki lan ne yapacağız? Ben de skiplemem lazım. Skiplemem lazım. Kesin imposterlar bir olup birini atmaya çalışacaklar ama hadi hayırlısı. Hmm, herkes skiplemiş. Bir de oylar gözüküyormuş bak. Bu iyi olmadı.
Oyların gözükmesi çok
kötü bir şey. Neyse artık. En azından bir şey gelecekti. De gelmedi. Allah kahretsin. Neyse şimdi kafeteryada varmış. Kafeterya aynen kafeterya. Herkes bize bakıyor. Aman ne güzel. Oğlum Emma I'm Lost'muş lan. Allah Allah. Ama bak herkes çıkıyor. Anam, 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 anam. Kimdi vallahi ben göremedim. Kimdi?
At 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 at. At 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 at. At at at. Lan. Oo lan. Atılacağımı sanmıştım. Atmamışlar. Oo. O oyun iyice heyecanlı bir yer aldı vallahi.
Ben böyle bir şey
görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. İçime de hasret birikmiş bu arada. Uzun zamandır oynamıyordum. İçime bayağı hasret birikmiş ya. Oynamaya oynamaya. Lan ya. yetmiş sekiz yüz bir. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Anam bak dedim. Demedim mi? Ema vardır muhtemelen. Demedim mi? Allah Allah. Aa, aa lan mavi olabilir miyim? Ne boş ver. Allah Allah. Ha, arkadaşlar bro yazmış. Herkesi rickrolllayalım mı? Rickrollamak. İnternet meme. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run. And desert you. Hadi bakalım, rickrolllandı aynen. Ben rickrolladım gerçekten. Hadi bakalım başlıyor, başlıyor. İnşallah herkes yine çıkmaz rastgele de. Hadi. Bu el son abi, bu el son. Bu el son. Sonra videodan çıkıyoruz. Aa, iki dakikada çıktı ikisi de. Hmm, bayağı bir kişi varmış. Allah. Kimseyi dinlemiyor. Ama en azından şey yani. Bu arada demin navigasyondaki kızıllı var ya. O kesin imposter. Orada görev yok ama oraya yaklaşıyor. Tabii ben temizleme değilse. Anam. Anam kapı kilitli. Aman kapı kilitli. Bakalım şöyle. Tamam bu tamam. Oo, çok hızlıydı.
Oğlum çıkmayın ya, çıkmayın. Sıkıcı değil böyle oyunlar. <clears throat> Yalnız oğlum herkes çıkıyor ya, herkes çıkıyor. İnci Goodness. Oğlum şu kırmızının vent yaptığını ben inanıyorum. Okay yazdılar. Oktu bu. Artık ok oldu yani. Hadi bakalım. Hamudi. Oğlum iki kişi Hamudi yapmış. Biri Mega Miyav yazmış da. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Skipledik. Hadi bakalım. Ana. Ya bekliyordum bunu bak. Bunu bayağı bekliyordum yani. Aman yanlış bastım. Oğlum beni görse bari ya. Bak Emma geliyor. Emma Hamudi geliyor. Herkes çiçeğe girdi. Ah, aman ne güzel. Aman ne güzel. Oğlum buradan. Allah Allah. Ha beyler. Bu son elde arkadaşlar, hatırlarsanız. Bu son elde. Bugünlük bu kadar diyelim. Şimdilik. Merak etmeyin, kanalı bayağı aksattım ama artık bundan sonra aksatmamaya söz veriyorum. Bundan sonra söz veriyorum, aksatmayacağım. Hepinize görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.